Şimdi çok merak edilen bir konuyu göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten e, fark ettim ki bazı hastalarımız köprülerin altını nasıl temizleyeceklerini bilmiyorlar. Böylece nasıl yapıldığını da öğrenmiş olacağız. Burada gördüğünüz normal bir diş ipi. Dişlerimizin arasını temizlerken kullandığımız normal bir diş ipi. Bir de şöyle bir malzememiz var. Gösterebiliyor muyum? Mavi renkte ucu halka bir plastik ip. Eczanelerde satılıyor. Merak edenler internette de bulabilirler. Şimdi bunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Bu plastik mavi renkteki ipimizi, halkalı ipimizi köprü gövdesinin altına geçiriyoruz. O bildiğimiz normal diş ipini halkanın içerisinden geçiriyoruz ve arkaya doğru çekerken bakın ne oluyor? Diş ipi hop köprünün altına geçti. Şimdi bu ipimizi köprünün altında bakın çeşitli hareketlerle ve ne yapıyorum bakın köprü gövdesinin altında gezdiriyorum. Görüyor musunuz? Bu şekilde köprümüzün altını bu tarafa geçiriyoruz. Bu şekilde gıda artığı kalmasını önlüyoruz. Köprünün altı tertemiz olduğu zaman diş eti problemi de olmuyor. Dişimizin temizliğini bitirdikten sonra aynı şekilde çekiyoruz, ipi oradan çıkartıyoruz. Bildiğiniz gibi bu diş iplerimizi normal dişlerin arasında bu şekilde kullanabiliyoruz. Böylece dişlerimizin arasını temizliyoruz.
Bunları her fırçalamanın arkasından diş ipiyle temizlemeyi mutlaka yapmalıyız. Buna ek olarak çok merak edilen bir şey diş arası fırçası. Bu diş arası fırçaları çok kıymetli fırçalar. Dişlerimizin arasındaki kalan gıda artıklarını bunların yardımıyla da temizleyebiliriz. Bakın gösteriyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi dişlerin arasına girdi. Bakın köprü gövdemizin kenarına aynı şekilde diş arası fırçamızı sokabildik. Böylece köprü gövdelerinin dişler arası aralığa karşılık gelen yerlerini fırçalarımızdan temizleyebiliyoruz. Diş arası fırçaları çeşitli kalınlıklarda oluyorlar. Ben orta kalınlıkta bir diş arası fırçası buldum muayenehanede. Bakın, çok işlevsel bir şekilde dişlerin arasını diş arası fırçasıyla temizleyebiliyoruz. Kullanmanızı çok öneririm. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok ciddi temizlik yapıyor. Böylece dişler arasında gıda artığı kalmıyor. Arayüzlerde çürük oluşması böylece ortadan neredeyse kalkıyor. Hepinize her diş fırçalamanın arkasından diş ipi kullanmanızı, diş arası fırçası kullanmanızı özellikle öneriyorum. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Rica ederim.